Varis olduğu zaman bu kapaklar ucuca gelemeyeceği için kan aşağıya doğru gelir ve bacaklarımızda göllenme yapar.
Tabii tabii.
Erkekler biraz daha şanslıdır bu konuda. Kadınlarda daha fazla görülür varis. Varis de her şey kişiye özel zaten. Varis hastalığı kişiye özel bir hastalık. Parmak izi gibi. Bir şey yedirerek varisi tedavi edebilseydim çok güzel olurdu herhalde. Ve yandaki küçük damarlar için skleroterapi yapabiliyoruz. Hastalar illa ameliyat olmak için gelen bir hasta grubu da oluyor.
Başka T V'den merhaba. Yeni bir sağlık sohbetiyle reçete programıyla karşınızdayız. Ben Eczacı Hakan Gençosmanoğlu. Çok değerli bir konuğumuz var. Kalp damar cerrahisi uzmanı doçent doktor Aslıhan Küçüker. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. İyiyim, çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, bugün hocamızla varisi, varis tedavisini, skleroterapiyi, varisi önlemenin yollarını, varise ilişkin hemen her şeyi konuşmaya çalışacağız. Hocam hemen başlayalım.
Tabii buyurun.
Varisler neden oluşur? Varis nedir? Varisler neden oluşur?
Varis nedirle başlayalım o zaman. En temel soru bence.
Evet, lütfen.
Varis bir toplar damar hastalığıdır. Ee, hepimizin bacaklarında toplar damarlarımız var. Ayaklardan kanı toplayıp bacak boyunca kalbe doğru yukarı yönde, yer çekiminin tersi yönünde kanı taşıyan damarlardır bunlar. Ee, yüzeyel ve derin toplar damar sistemlerimiz var bacaklarımızda. Biz bu toplar damarlara da ven deriz. Yani halkımız bunu da muhtemelen duyuyor olabilir. Ven ve toplar damar aynı şey.
Genelde halk arasında biliyorsunuz bacak damarları şeklinde nitelenir.
Bacak damarı da denilebilir. Ee, yine de belki aşinalık olsun diye venin de adını söylemek istedim.
Evet, evet.
E, toplar damarlarımız dedik iki tane derin ve yüzeyel toplar damarlar. Yüzeyel toplar damarlarda genişleme olduğu zaman, uzadığında büklüm büklüm böyle e, öbek öbek göründüğünde oluşan hastalığa biz varis diyoruz.
Varis oluşumunu engellemek için varisten korunmanın yolları ne?
Aslında e, korun
Yani hayatımızda nelere dikkat etmeliyiz ki varis oluşumuna maruz kalmayalım?
e, varisin e, oluşumunu aslında e, nasıl oluştuğunu bilirsek belki daha kolay korunma yollarını anlamamız ve e, hayatımıza adapte etmemiz e, kolay olabilir.
Evet, evet.
E, varis oluşurken e, olay aslında damarda, kapaklarda, damarın içerisindeki kapaklarda yetmezlik olması. Şöyle bir boru gibi düşünürsek bizim damarlarımızı, venlerimizi, bacağımızdaki şöyle bir damar hayal edelim. E, bu damarın içerisinde tam da bu şekilde yerleşmiş böyle ters V şeklinde kapaklar var. Tüm bacak boyunca yaklaşık on beş yirmi tane kabaca, her hastaya göre, kişiye göre değişebilir. Bunlar kanı aşağıdan yukarıya doğru geçirirler.
Evet.
Yukarıdan geri kaçmaya çalışan kapakta şey, kanlı birleşerek tutarlar. Böylece aşağıya kan gelemez. Ama varis olduğu zaman, varis olduğu zaman bu kapaklar ucuca gelemeyeceği için kan aşağıya doğru gelir ve bacaklarımızda göllenme yapar. Dolayısıyla da orada bir tansiyon yüksekliği, venöz hipertansiyon dediğimiz olay ee, ve onunla beraber damar duvarları daha da uzaklaşır ve kapaklar daha da uzaklaşmaya başlar. Tam bir kısır döngüye girer. Mekanizma birbirini tetikler ve varis ilerlemeye başlar. E, varis her şekilde ilerleyici bir hastalıktır. Yavaş ilerler ama e, ilerleyicidir. Olduğu yerde kalmaz. O yüzden biz bu tedavileri ve korunma yöntemlerinin altını çizmeye çalışıyoruz.
Evet, onları o, onları değineceğiz. Yani risk faktörleri kimlerde daha çok varis görülür?
E, şöyle e, yine bu mekanizmaya dönersek eğer, e, bu damar duvarı zayıflığı yapan tüm faktörler varis oluşumunu tetikleyici faktörlerdir ve bu faktörlere sahip kişilerde de varis oluşabilir. Bunlar işte e, kişinin yaşı, cinsiyeti, kilosu, e, obezite mesela çok eğilim sağlar varis oluşumu için.
Kilo, fazla, fazla kilo.
Evet, erkek hastalar, yani bunları da açmamız gerekirse erkekler biraz daha şanslıdır bu konuda.
Tabii tabii.
Kadınlarda daha fazla görülür varis. E, yaşı e, ilerledikçe insanın damar duvarında bir zayıflık ortaya e, çıktığı için varis oluşumu kolaylaşır.
Mesela uzun süre ayakta kalmak.
Ama her yaşlı da olacak mıdır? Hayır. Birazcık da genetik faktörler etkilidir.
Genetik faktörler etkili mi varis oluşumunda?
Kesinlikle etkili. E, aile öyküsü olması hastanın e, bir genetik yatkınlık doğurur e, varis oluşumuna. E, onun dışında sigara içimini hiç önermiyoruz. O da e, damar duvarı zayıflığında e, etkili olabiliyor.
Varis oluşumunu tetikliyor sigara.
Dolaylı olarak evet diyebiliriz buna da. E, mesela gebelik, hormonal değişiklikler, onlarda da varis oluşumu e, gözlenebilir. Hem gebelikte rahim büyüdüğü için fiziksel olarak venöz dönüşü engelleyeceği, yani kanın bacaktan kalbe dönüşünü e, basıyla engelleyeceği için rahim büyüdüğünde, hem de hormonal değişiklikler olduğu için varis oluşumu çok kolaylaşır gebelikte.
Peki mesela uzun süre ayakta kalmak etkili mi? Uzun süre ayakta kalan bir mesleğin sahibi olmak.
Tam sırada söyleyeceğim e, madde oydu. E, meslekler de etkiliyor, evet. Çünkü e, stabil durmak, hareketsiz durmak, ayakta sabit durmak varis oluşumuna davetiye çıkarıyor. Ne iş yapıyor olursak olalım. Mesela işte cerrahlar, hemşireler, sağlık personeli, öğretmenler, masa başında sürekli oturup hareketsiz kalan insanlar, garsonlar.
Uzun süre ayakta kalanlar.
Yani bunu çok Fırıncılar, hep böyle Hı. sabit durması gereken mesleği olan, bunu daha da genişletebiliriz tabii ki. E, bu insanlarda bir yatkınlık vardır. Ama hepsinde mi olur? Hayır. Çünkü multifaktöriyeldir oluşum. Yani tek bir sebebe bağlı değil. Yani ben ayakta uzun süre duruyorum sürekli her gün. Sadece ondan bende varis gelişecek. Ben de gelişebilir, yanımda aynı işi yapan arkadaşım da gelişmeyebilir.
Çoklu faktör olması lazım, çoklu etken olması lazım.
Multifaktöriyel, aynen öyle. Tek bir sebebe bağlayamıyoruz. Dolayısıyla ayakta sabit durmak da ciddi bir risk faktörü. Mümkün olduğunca hastalara korunmak için, hani sorduğunuz soru birazcık e, sanıyorum cevabım eksik kaldı. Ona yine dönmek isterim.
Lütfen.
E, hayat tarzı değişiklikleri öneriyoruz. Bizim tedavilerimiz dışında, onları da anlatırım birazdan. Hayat tarzı değişiklikleri derken de ne yapacağız? En önemlisi hareketi hayatımıza sokacağız. Yürüyüş çok e, öneririz. Varis oluşumunu e, engellemesi için e, kas pompasının çalışmasını sağlar. Onun dışında
Yani olduktan sonra tamam öneriyorsunuz ama bir de kor- korunmak için de yürüyüş, egzersiz.
korunmak için tabii ki, tabii ki hem olduktan sonra tedavimizin de bir parçası hem de oluşumunu engellemek e, açısından yürüyüşü kesinlikle öneriyoruz.
Oluşumunu engellemek.
E, başka sporlar da yapılabilir. E, bisiklet olabilir, e, yüzme olabilir, tabii olabilir.
Yüzme herhalde değil mi?
E, ama oradaki nüans şu, şimdi her spor mu? Hayır, her sporda değil. Mesela tenis gibi, e, basketbol gibi, futbol gibi ani basınç değişikliklerine yol açabilecek damar içerisindeki sporlarda, yani ne?
Bir de zorlayıcı sporlar galiba değil mi hocam?
İşte bu tarafa koşarken aniden yön değiştiriyorsunuz, bu tarafa koşmaya başlıyorsunuz topun geliş yönüne göre. O ani değişiklikler basa, damar duvarında bir basınç değişikliği yaratıyor. Dolayısıyla e, o, o da varis oluşumunda e, kolaylaştırıcı bir faktör, e, faktör olarak rol oynayabiliyor. E, ama peki varisi olanlar ya da varisten olmasını isteyenler hiç mi bu sporları yapmasınlar? Hayır, hiç de öyle değil. E, sporcu varis çorapları var. Bizim işte tedavimizin bir parçası e, varis çorapları dışarıdan.
Vari, varis çorapları. O varis, varis çoraplarını özellikle soracağım. Çok yaygın kullanılan bir şey biliyorsunuz.
Evet, yaygın kullanılması da güzel bir şey bence. Çünkü hakikaten hastada bir arteriyel tıkanıklık ya da arteriyel periferik arteriyel e, atar damar hastalığı yoksa eğer e, rahatlıkla kullanılabilecek çoraplar e, hem oluşumu engellemek için hem de semptomları azaltmak için faydalılar.
Varis çorabı kullanılmasını öneriyorsunuz. Peki varis çorabı kullanırken dikkat edilmesi gerekenler, varis çorabının niteliği, aranması gereken nitelikler, onlar hakkında da bir bilgi verirseniz.
Öneriyorum. Tabii ki, tabii ki. Şimdi piyasada zaten oldukça geniş bir spektrumda varis çorabı bulabiliyor hastalar.
E, tabii e, değişebiliyor kaliteler ama öncelikle hastanın e, doktorunun önerdiği varis çorabını alması lazım. Yani bir kalp damar cerrahı tarafından muayene edildikten sonra e, doktorunun önerdiği seviyede ve doktorunun önerdiği basınçtaki çorabı kullanması gerekiyor.
Kişiye göre özel olmalı varis çorabı.
Varis de her şey kişiye özel zaten. Varis hastalığı kişiye özel bir hastalık. Parmak izi gibi. Ya e, iki hastanın varisi aynı olmadığı gibi tedavisi de aynı olmuyor. Çünkü varisin, e, varise sebep olabilen yüzeyel toplar damar dediğimiz sistem normal toplumda da varyasyonlar gösterebiliyor.
Hı.
E, anatomik olarak da e, kişiler arasında değişebiliyor. O nedenle de e, varisin e, tedavisi tamamıyla kişiye özel. Varis için seçilecek çorap da hastanın muayenesine göre basınç ve seviye e, belirlenmesi gerektiği için e, doktorun önerisiyle olmasını e, önerdiğimiz e, bir durum.
Anladım. Peki şeyi söylediniz gerçi de işte fazla kilonun, obezitenin varisi olumsuz etkilediğini, yine de genel olarak beslenme varis ilişkisi yalnızca işte kilo ile ilişki mi?
Hı hı.
Onun dışında hangi tür besinlerden kaçınmalı varisi olan hasta, böyle bir şey var mı?
Hı.
Böyle bir öneriniz var mı?
Evet, e, böyle bir şey şöyle keşke olsaydı. Hani şunu yiyin, varisten kurtulun, varisiniz olmasın demek isterdim ben de. E, ya da hani bir şey yedirerek e, varisi tedavi edebilseydim çok güzel olurdu herhalde. Ama e, öyle bir besin yok. Burada dikkat edilmesi gereken herhalde sağlıklı beslenme kurallarına, işte hepimizin bildiği kurallara dikkat etmek, işte üç beyazdan uzak durmak, ne bileyim çok yağlı yememek, kolesterol diyeti, hepsi aynı şey, e, aynı kapıya çıkıyor.
Evet, as- aslında daha çok kastettiğim oydu yani. Evet.
Sağlıklı beslendiğiniz zaman e, kilo kontrolü olacağı için, yani vücut kitle indeksiniz normal seviyelerde kaldı, kalacağı için varis oluşumundan da e, nasıl desem e, etkilenmemiş ya da e, ona davetiye çıkarmamış olacaksınız.
Ne? E. Ya da minimum etkilenmiş olursunuz.
Minimalize edeceksiniz, aynen öyle.
Peki varislere e, müdahale, cerrahi müdahale, mesela şöyle bir tablo var mı varisi olan hastalarda? Şu hastaya acil tedavi mutlaka uygulanmalı, acil müdahale edilmeli.
Hı hı.
Hani yaşam açısından tehlike oluşturabilecek bir şey. Böyle bir şey var mı? Böyle bir tespitiniz, öneriniz?
Şöyle, e, yüzeyel toplar damar sistemi hastalığı olduğu için varis, e, acil bir ameliyat genellikle gerekmiyor variste. E, acil, acile gerek yok, elektiftir çoğunlukla varis ameliyatları.
Evet.
Belki bir parantez açabilirim. Bazen e, dedim ya, e, basınç çok artar varisli damarın içerisinde ve bacaklarda böyle e, fındık gibi ceviz gibi büyüyen damarlar görünmeye başlar yüzeyde ve bunlar hemen cilt altında pak ederiz biz. E, bu damar öbekleri bazen çok fragil olurlar çok büyüdükleri zaman. Yani büyüdüğünde ne oluyor? Balonu şişirmişsiniz gibi düşünün.
Evet.
Balon, balon şiştikçe içindeki hava duvarını inceltiyor.
Minik bir kütle gibi oluyor şurada.
Evet, burada da kan e, damarın e, duvarını inceltiyor ve çok fragil oluyor. Zaten anormal bir damar o. E, dolayısıyla kanamalar yapabiliyorlar. Bazen venöz kanamalar, varis kanamaları. Varis kanamalarına maruz kalan hastalarımız varsa evet onların acil, daha acil yaklaşım gerekebilir o hastalarda. E, ama onun dışındaki hastalarda e, elektif dediğimiz e, planlı ameliyatları tercih ediyoruz, uyguluyoruz.
Peki genel olarak var,
Hayati bir şey genellikle olmuyor varislerde.
varis tedavileri nasıl oluyor genel olarak hocam?
Genel olarak.
Genel olarak.
Şimdi öncelikle ikiye ayıralım. <laughs> Maddelemeyi de sevmiyorum aslında ama.
Şeyi özellikle şeyi özellikle soracağım size. Skleroterapi uygulamasını özellikle soracağım da gene tedavi.
O da tedavi, o zaman genel tedavileri söyleyeyim. Öncelikle ya medikal tedavi dediğimiz e, ilaç ve m, bazı önerileri içeren tedaviler, kompresyon çorabı tedavilerini de içeriyor.
Evet.
Bir de cerrahi tedaviler olabiliyor. Medikal tedavilerimizin içerisinde işte varis çorapları siz gayet güzel sordunuz. Olmazsa olmazımız diyebilirim. Çünkü ameliyat ettiğimiz hastalarda bile bizim e, biz dönem skleroterapi yaptığımız hastalarda da kullanabiliyoruz. Gerçi hekimden hekime değişebiliyor, hekimin klinik tecrübesine göre. E, ama e, kompresyon çoraplarından çok faydalanıyoruz. Onun dışında ilaç tedavilerimiz var. E, venotonik ilaç grubu dediğimiz e, damar e, duvarını, e, damardaki dolaşımı düzenleyici ilaçlar diye kabaca söyleyeyim.
Cerrahi müdahaleye gerek kalmadan ilaçla tedavi edebildiğiniz hasta sayısı genel şeye oranla
Değil. Şöyle, e, e, aslında bu tedaviler birbirlerinin alternatifi değil.
bir ya da bir bütün mü?
Tabii ki bu tedaviler birbirlerinin tamamlayıcısı. Yani ben e, hasta geliyor mesela ilaç yazın bana, ben çorap giymeyeyim diyor. Yani güzel olabilirdi. Evet, ben de hani zorlamak istemem kimseyi e, çorap giymeye ama ilaç çorabın yerini tutmaz. İşte ben ameliyat olayım, çorap giymeyeyim. Ameliyatın destekleyicisidir çorap. Ameliyattan sonraki e, semptomları tamamıyla öyle.
Yani bu tedavi şekilleri birbirini tamamlayan tedaviler ya da tamamlayan önlemler.
Skleroterapi de öyle mesela. Hastaya cerrahi tedaviyle yaptığımız şey e, ana damarı e, yani varis damarını e, çıkarmak ya da yerinde yakarak e, yok etmek.
Skleroterapi diyorsunuz.
Hayır, ameliyatı diyor.
Ameliyat diyorsunuz.
Evet. E, Ana damara yapılan bir şey. Skleroterapi ise daha yüzeydeki genişlemiş, işte mor, kırmızı, e, hastaların da çoğunlukla gözlemlediği ve sıklıkla da estetik açıdan rahatsız olduğu damarlar. Ameliyatta o damarlara bir şey yapmıyoruz. Yani hastalarda hem o ince küçük damarlar, hem büyük pakeler, hem de ana damarında yetmezlik varsa öncelikle ana damarı tedavi etmeye e, çalışıyoruz. Yani ana vanayı önce kapatıyoruz.
Hı.
Sonra yandaki küçük damarlar için skleroterapi yapabiliyoruz. Bu da yine ama dediğim gibi her ameliyat olan hastada mı? Hayır, tamamıyla damarın, bacağın durumuna göre, damarın yaygınlığına göre.
Hastalığın durumuna göre.
Tabii ki yani her hastada değişir varis tedavisi.
Skleroterapi uygulaması çok fazla yaygınlaştı bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Onunla ilgili bilgi istesem.
Aslında yaygındı zaten de.
Nedir skleroterapi, nedir, nasıl uygulanıyor?
Anlatayım onu da. E, hastaların e, bilme oranı arttı biraz daha, öyle gözlemliyorum ben. Çünkü ben kaç yıldır, e, uzun yıllardır e, zaten uyguluyorum e, skleroterapi ve çok da uygulayan arkadaşlarımız var, onu da biliyorum. Şimdi skleroterapi nedir? Yüzeyde görülen varis damarlarının e, kimyasal bir ajan kullanılarak, yani bu ajan damarın içine enjekte edilerek damarın yok edilmesidir kabaca. E, skleroterapide kullanılan ajan ya e, işte o yapıştırıcı ajan da diyebiliriz böyle kabaca. Deterjan molekülleridir bizim kullandığımız e, ajanlar. E, bu ajanlar ya sıvı olarak kullanırız, ona sıvı skleroterapi denir, ya da enjektörün işte belli bir oranına, dörtte bir oranına havayla karıştırırsınız. Böyle üçlü, üç yollu muslukla beraber beyaz bir karışım elde edersiniz.
Hı.
İlaç ve hava karışımı. Ona da e, ona da e, köpük skleroterapi denir. E, her ikisi de yine damarın çapına ve genişliğine göre uygulanabilir. Hastadan hastaya değişecek şekilde. E, skleroterapinin e, hani tipleri bunlar. Hastalarda da peki bu tamamıyla mi damarı yok ediyor diye sorabilirsiniz. Çünkü hastalarımız genellikle
Skleroterapi uzun süren bir tedavi mi? Kaç seans oluyor? Pratik uygulamasın hasta açısından.
e, uzun değil, yarımşar saat gibi kabaca düşünebilirsiniz. E, seanslar da yine hastanın e, yaygınlığına göre değişir. E, çok yaygın damarlarda altı yedi seansa bile çıkabilirsiniz. Çok az bir damar varsa tek seansta halledebilirsiniz. Bu tamamıyla damarın yaygınlığıyla alakalı.
Tedavi yollarını, işte skleroterapi uygulaması açısından, hastaya rahatlık sağlaması açısından, yaşam kalitesini düzeltmesi açısından.
Burada bana çok sorulan sorulardan birini söyleyebilirim belki. E, hastalar e, illa ameliyat olmak için gelen bir hasta grubu da oluyor. Hasta geliyor mesela, bacağım ağrıyor benim diyor. Beni ameliyat edin, ben varisten kurtulayım.
Şimdi her hastanın varisi var mı yok mu biz onu muayene ile gözle görerek de karar vermiyoruz. E, mutlaka e, ultrason, Doppler ultrasonografi yaparak e, yüzeyel toplar damarda, yüzeyden görünmez o bahsettiğimiz safen, büyük safen ven deriz.
Hı.
E, o damarda bir kaçak reflü, yani az önce anlattığım e, aşağı yukarı doğru olması gereken kan böyle olup da aşağı dönüyor mu ona reflü denir.
Evet.
Öyle bir kaçak var mı yok muya bakarız. Eğer bu kaçak var ve de damar çapı işte normalde bu kadardır o damar, bahsettiğim damar. Bu damar şöyle bir hale geldiyse artık o damarı e, ilaç tedavisiyle ya da kompresyonla e, geri küçültemezsiniz. İlerlemesini belki e, yavaşlatabilirsiniz ama e, eski haline getiremezsiniz. O nedenle o tarz bir damarda ameliyat yapılabilir. Hasta talebi e, işte ben ameliyat olayım, kurtulayım kesinlikle e, bir sebep değildir. Çünkü bu damarlar bizim için aynı zamanda kalp damar cerrahı olduğumuz için koroner bypasslarda kullandığımız yedek e, greftlerimizdir bizim.
Evet.
E, ve safene saygı çok önemli. E, gerçekten yetmezlik gösteren büyümüş bir damarı alıp kalpte kullanamayacağınız için bu bacaktaki e, o kısır döngüyü kırmak ve tedavi edebilmek için ameliyat öneririz. Ama e, bu e, Doppler ultrasonografide e, bu verileri karşılamıyorsa, hastanın önemli bir kaçağı yoksa, damar çapı normalse o hastalarda medikal tedaviyle devam ederiz.
Genel olarak hastalar bilindiği kadarıyla, hani biz eczanelerde de karşılaşıyoruz, varis tedavisinden kaçınırlar, ihmal ederler.
Hı hı.
Bu durumda olan insanlarımıza ne öneriyorsunuz? Yani te- tedavisi kolaydır, kaçınmayın, mutlaka gidin, hekiminize gidin şeklinde.
Evet. Ya şöyle varis, e, evet çok korkulacak bir hastalık gibi düşünmeye gerek yok. E, ama e, sinsidir, ilerler. Yani olduğu yerde de durmaz.
Yani mutlaka tedavinizi yaptırın, ertelemeyin.
Dolayısıyla tabii ki, tabii ki mutlaka bir e, doktor kontrolüne gitsinler. Hastalarımız öncelikle varis olup olmadığını tanısını alsınlar. Yani e, işte e, gözle görülen yüzeydeki damarlar her zaman varis demek değildir. Onu dediğim gibi az önce anlattığım gibi e, derindeki damardaki kaçağı gözlemlemek gerekir.
Evet.
E, Dolayısıyla bir kalp damar cerrahının size varisi var demesi, bir hekimin tabii ki tabii ki bir hekimin size tanı koyması lazım.
Teşhisin düzgün yapılması lazım.
O tanıyla beraber de Eğer e, işte medikal tedavi olabilir, cerrahi tedavi olabilir damarınızın durumuna göre veya da korunma yolları olabilir. Bunların hepsi hakkında bilgilendirilme e, yapılmasını kesinlikle öneriyorum ben hastalarımıza.
Yine bildiğimiz kadarıyla çok yaygın olan estetik varis operasyonları ile ilgili ne düşünüyorsunuz hocam?
Evet. E, estetik fleboloji çok da güzel bir başlığı vardır onun. Aslında e, estetik e, varis ameliyatları olarak e, geçen e, konu başlığı bu skleroterapi dediğimiz yüzeydeki damarlara e, yönelik olanlardır. Onun dışında cerrahi tedavi olarak son yıllarda da artık hep ona döndü çoğu hekim arkadaşım da, ben de kendi pratiğimde. Endovasküler lazer ablasyon ya da R F ablasyon, radyofrekans ablasyonla ameliyatları yapmayı tercih ediyoruz. Klasik cerrahi e, ama bizim e, olmazsa olmazımız, çünkü bu ameliyatlar esnasında işte bir e, sadece bir iğne ile yapılıyor. Hani dışarıdan bir iz falan kalmıyor. Ama o iğne giriş, iğneyi girdikten sonra e, şöyle bir incecik tel, biz kateter deriz. Onu iğnenin içinden kasığa kadar ultrason eşliğinde ilerletiyoruz. E, ve her hastada dedim ya ilk başta varisine işte damarın uzaması, genişlemesi, tortiyöz olması deriz, büklümleşmesi.
Evet, evet.
Her hastada o kateter yukarıya kadar gidemeyebiliyor. Çok hastada değil ama az hastada. Çok büklüm büklüm olunca damar, kateter takılıyor bir yere. O hastalarda mesela çok rahat açık cerrahiyle dönüp hani segment segment e, çıkarabiliyoruz.
Öneriyor musunuz?
Ondan da vazgeçmiyoruz.
Es, estetik operasyonları öneriyor musunuz? Ya da şöyle sorayım hocam. O estetik operasyonların istenmeyen sonuçları olabiliyor mu?
Her operasyonun bir komplikasyonu olabilir tabii ki ya. Zaten tıpta hiçbir zaman yüzde yüz garantili, hani siz de eczacı
Evet. Olmaz. <laughs> Olmaz, evet.
mısınız? Hani kullandığımız ilaç tamamıyla kesin her şeyi bitirecek, iyileştirecek gibi bir şey yok.
Evet, tabii. Tabii.
Aynı şey ameliyatlar için de geçerli. Hatta skleroterapi için de mesela hastalarım geldiğinde E, haklı olarak estetik görüntüden rahatsız olan, sadece kozmetik amaçlı gelen hastalarımız da var. E, onlar da tabii o damar görüntüsü tamamen kaybolsun diyorlar. E, ama e, işin, prosedürün kendisi aslında onu kaybetmekten ziyade azaltma yapabiliyor. E, kaybolabiliyor ama sadece soldurma şeklinde damarı birazcık daha azaltabiliyor. Bu da işte A şeklindeki yapılanma sebebiyle olan bir şey.
Hmm.
Ee, siz her ne kadar görüneni kapatsanız da alttan bir besleyeni olduğu zaman e, oradaki damar tamamıyla kaybolmuyor da E, görüntü azalmış oluyor. Ama genellikle zaten solması bile hastaları mutlu ettiği için e, başı, tedavi başarımız güzel. E,
Biraz da kişinin istekli olmasına bağlı herhalde, değil mi? Hastanın istekli olmasına bağlı.
ya tabii ki kesinlikle. Şimdi e, orada da mesela yanlış bilinen bazı şeyler de var e, varisle ilgili. E, erkeklerde görülmez gibi algılanıyor toplumda. Öyle değil ama erkeklerde de bayağı varis gözlenebiliyor. E, kadınlarda ama daha fazla, bu da bir gerçek. İşte sadece yaşlılarda görünüyor gibi düşünülebiliyor. Hayır, gençlerde de olabiliyor.
Var, genç insanlarda da var.
Hatta doğumsal anomalilerin parçası olan, çok nadir gerçi, çok burada bahsetmeye gerek yoktu ondan ama öyle de ortaya çıkabiliyor. Ee, ve e, sadece estetik bozuklukmuş gibi algılanıyor bazen de varis. O da yanlış bir kanı. Hayır, estetik bir bozukluk değil.
Aslında temel olarak bir sağlık sorunu.
Bacak, tabii ki bacaktaki dolaşımın bir parçası çünkü varisi oluşturan damar. Ve o, orada o varis oluşuyorsa o damar fonksiyon yapmıyor demek. Fonksiyon yapmamasının işte anlattığım kısır döngü devam ediyor ediyor. Altı evreli bir hastalıktır varis. Biz şimdiye kadar hep şöyle erken evrelerden bahsettik gibi. Altıncı evre venöz ülser evresidir. Dolayısıyla ayak bileğinde böyle akıntılı yaralar oluşabilir. O evreye gelene kadar işte beşinci evrede iyileşmiş yaralar, dördüncü evrede cilt değişiklikleri, renk değişiklikleri, hiperpigmentasyonlar, ciltte beyazlaşma başlayabilir. Üçüncü evrede bacakta ödem gözlenir. Hastalar şişmeden şikayet ederler.
Şi- şişlikler oluşuyor.
Aynen öyle. Ee, ikinci ve birinci evre daha işte hep bahsettiğimiz daha ince e, damar genişlemelerini içeren e, evreler.
Peki şöyle bir soru sorsam hocam. Kalp, kalp damar sağlığı açısından, bacak sağlığı açısından uzun uçak yolculuğu yapacak olanlara, uzun otobüs yolculuğu yapacak olanlara önerileriniz nelerdir?
Buyurun. Yapmasınlar diyorum. <laughs> Tabii ki öyle demeyeceğim. Ee, şimdi e, hep bas, altını çizdik ya başta, hareket çok önemli.
Evet, evet.
Mümkün olduğu kadar uzun oturuşlardan kaçınmamız gerekiyor. Mümkün olduğu kadar hafif hafif yürüyüşler yapmamız gerekiyor. Ama hepimizin tabii e, yürüyüş yapamayacağımız ortamlar oluyor. O öyle durumlarda mutlaka işte ayak hareketleri, bilekten hareket, parmak ucunda yükselme, işte mümkünse dizimizden arkaya doğru bacağımızı kırma gibi hareketlerle kas pompasını çalıştırmak aslında oradaki e, amaç. Çünkü dışarıdan kas bastığı zaman damardaki kan daha kolay yukarıya çıkıyor. Damara fayda sağlamış oluyor. Varis çorabındaki e, mekanizma da o aynı şekilde. Onu dışarıdan bassın diye veriyoruz. Hastalarımız hep şey diyorlar. E, neden e, hocam giymeyelim biz bunu, çok sıkıyor. Zaten sıksın diye veriyoruz diyorum ben de. Sıkmasa zaten işini yapmıyor demek ki.
Evet, kendi işlevini görmeyecek.
Evet. O nedenle e, uzun yola giderken Varis çorabınız varsa diz altı, e, hem şişliği engellemesi için hem semptomları engellemesi için hem de ilerleyişi e, bir miktar kırmak için giymelerinde fayda var. Mümkün olan her fırsatta yürüyüşlerini yapsınlar. E, uçakta da işte o dar koridorlardan aralıklı yürünebilir e, izin verdikleri dönemlerde.
Evet, evet.
E, onun dışında çok risk faktörü olanlar da kendi hekimlerine danışarak tabii ki e, medikal destek isteyebilirler. Onu şimdi söylemeyeyim ne olduğunu ki kafa karıştırmasın diye düşünüyorum.
Hocam çok güzel bir söyleşi oldu. Zamanımızı da geçtik doğrusu. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli dostlar, bugün kalp damar cerrahisi uzmanı doçent doktor Aslıhan Küçüker'i konuk ettik. Varis konuştuk. Enine boyuna varis konuştuk. Varis hakkındaki e, tüm bilinmeyenleri hocamızdan dinledik. Sağlık yaşamın en kıymetli hediyesidir. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İyi günler.